Öykü. Sen say şimdi, ben saklanacağım, tamam mı?
Tamam.
Hadi say.
3, 5, 6.
Ben buraya saklanayım. Öykü beni görmesin. Allah. Ben neredeyim Öykü? Öykü. Buradayım. Sobe yapacağım, sobe yapacağım. Ay, yakalayamadım. Dur. Ben nereye saklansam acaba ya? Montumu bırakayım. Öykü. Öykü, ben sayacağım, sen saklan, tamam mı? Buna mı bineceksin? Buna mı bineceksin?
Hayır anne.
Buna mı bineceksin Öykü?
Evet.
Tamam, ben sayıyorum o zaman.